İyi günler sevgili arkadaşlar. Ben antrenör Baran Özdemir. Bugünkü konumuz genetik ve vücut geliştirme. Arkadaşlar, genetik gerçekten bir insanın boyutu, bir insanın kas yapısı, bir insanın Slavik bir ten altyapısı mı yoksa Mezopotamya yoksa Balkanik bir ten altyapısına sahip. Gerçekten yani bu çok önemlidir. Genetik konusunda sadece size şunu diyeyim. Genetik vücut geliştirmede gerçekten önemli. Ama burada kişinin hayatı da tabii ki çok önemli. İyi bir genetiğe sahip olabilir. Fakat onu kullanmıyorsa, çalışmıyorsa, kişi köy çocuğu değilse, kişi eğer ki çok yani doğuştan şanslı, hiçbir şey yapmadan doğuştan kaslı bir altyapıya sahip değilse, gerçekten <clears throat> genetik yani o an orada o kişi önüne geçer. Örnek veriyorum zenciler. Adam siyahi. Kasları öne doğru çalışıyor. Beyazların ise arkaya doğru. Ve size bu sporda, vücut geliştirme sporunda genetik anlamda iyi olan kişileri size söyleyeceğim. Dorian Yates mesela. Dorian Yates yani Ronnie Coleman bile bunlar, Dorian Yates lakabı beyaz zenci ve vücuduna baktığınızda emin olun hiç yani belki steroid bile kullanmamıştır. Çünkü doğuştan bir köy çocuğu. Ronnie Coleman dediğiniz kişi diğer zencilere göre büyüklük anlamında daha büyük olup hatta hiç steroid kullanmamıştır denilen kişilerdir. Mike Mentzer mesela bir aynı zamanda Amerikalı bir köy çocuğu Mike Mentzer. Şimdi bazı insanların, mesela benim kollarım çok iyiyken göğüslerim eksik bölgemdir. Yani bu konuda göğüs çok fazla çalışmam ve ona göre beslenmem, ona göre kendi hayatımı dizayn etmem gerekiyor. Ben yani şunu gördüm ki bazı insanlar genetik olarak, güç olarak diğerlerinden daha üstün. Kimisi de zeka olarak diğerlerinden daha üstün. Albert Einstein, Tesla. Zekanın burada ne kadar geliştirildiği, vücudun burada ne kadar geliştirildiği de önemli. Şimdi genetiğe inanmayan insanların çoğunun şöyle olduğunu gördüm. Bir <clears throat> kişi İzmirli bir köy çocuğu. Tokat'tan gelmiş İzmir'e. Tokat'a da gidiyor kardeşimiz. Yani bir köy çocuğu. Bir çalışan köylü milletin efendisidir. Çalışan bir köylü. Bir. İki, bir inşaat işçisi. Fiziksel bir işçi, madenci veya spacı. Yani şimdi bu kişi genetiğe gerçekten de bu sporda vücut geliştirmede yaptığında inanmıyor. Çünkü yani o zaten doğuştan kaslı. Yani O 33 yaşına geldiğinde veya 40 yaşına geldiğinde gerçekten o an genetiğin önemini görme ihtimali çok yüksek. Dediğim gibi arkadaşlar, genetik bu sporda önemli. Senin ne kadar kas, ne kadar büyük, ne kadar küçük, ne kadar yani kas kütlesi koyabileceğini gösterir. Kimi insanlar daha kası kas olarak alıyorlar, kimisi yağ, su karışık alıyor. Ve genetik haricinde tabii ki de sıkı çalışmak, beslenmene dikkat etmek, uyku düzeni, vitamin, mineral, kullandığın ilaçlarla birlikte bağışıklık ve özellikle de İbn Sina'ya göre damar yolu, bana göre ise vücuttaki antioksidan oranı, damarın tıkanıklığını, oyunu buyunu belirler. Antioksidan oranı yani çok önemlidir. Beni dinlediğiniz için, bu videoya zaman ayırdığınız için teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.